Mert'i bekliyoruz Pati. Mert'i bekliyoruz. Mert'i bekliyoruz. Hoş geldin.
Arkadaşlar ben okuldan geldim.
Hoş geldin. Hoş geldin Mert. Nasılsın? Hoş geldin.
Arkadaşlar Patisko'yu çok özledim.
Aa, aa, kendini yerlere attı Mert. Mert kendini yerlere attı.
Arkadaş anne neden video çekti? Mert bunlar ne?
Ay Mert. Mert seni çok özledik o yüzden çekiyorum. Hoş geldin.
Ah. Vay! Arkadaşlar bakın öğretmenim bana çok tatlı bir maske verdi. Yarın vereceğim.
Oo, oo ne kadar tatlıymış gerçekten. Neler var neler. Neler var burada neler. Aa, maske canavarı. Maske hayır Mert ama ne yapıyorsun Mertos?
Bağırıyor.
Mertos niye böyle yapıyorsun kardeşine?
Arkadaşlar ben bunu yıkamaya gidiyorum.
Mert neden kardeşine böyle şeyler yapıyorsun acaba sorabilir miyiz?
Bağırıyor.
Aa, çok tatlı.
Anne sakın verme.
Tamam. Bakın bakın akıllı çocuk nasıl da ellerini yıkıyor değil mi Mert?
Evet.
Aferin sana. Aa Mert taşı mı yıkıyorsun?
Evet.
Ben de ellerini yıkıyorsun sanmıştım. Önce elini yıkasaydın Mert.
Evet. Arkadaşlar mavi oldu.
Ay sular aktı. Hayır, hayır. Hayır, pati bu atılacak. Dışarıdan geldi bu. Olmaz. Aşağı olmaz. Mert önce ellerini yıka. Ver bakalım taşı. Taşlar ne toplanıyor bilmiyorum. Elini yıka. Suyu da biraz kıs bakalım Mert.
Hayır asla.
Çok mu açtın acaba? Bak böyle yapalım Mert. Aa imdat. Filin ağzından çok sular akıyor. Evet.
Yani
Aa bir daha düştü. İnanamıyorum. Bu çocuk çok heyecanlı. Annesine de hediye olarak taş getirmiş. Ah ne kadar da güzel bir taşmış bu pati. Ne kadar da güzelmiş bu. Ay yayamaz bebek.
Arkadaşlar bugün iPad'imle video çekeyim mi?
Efendim?
Hiç iPad'le video çekmedik bugün.
Çekmedik mi?
Evet. Sonuçta
Ay her şey yıkıldı. İnanamıyorum bu olanlara.
Arkadaşlar Roblox mu oynayayım Sonic mi yoksa Sonic mi? Ne oynayayım?
Hmm, bilmem ne oynasak acaba.
Sonic.
Mert gelir gelmez iPad'le mi oynuyorsun?
Evet arkadaşlar.
Mert gelir gelmez... Aa, hayır, hayır. Çantanı bile kaldırmadın. Ayakkabılar ortada.
Arkadaşlar hadi video çekeyim.
Ahu. Mert ne yapıyorsun?
Bakın arkadaşlar kız bir karakter. Size bunların ismini tanıtayım.
Neler oluyor bu evde? Ay neler oluyor?
Arkadaşlar bunların ismi Sonic, bunun ismi Knuckles, bunun ismi Amy, bunun ismi Big, bunun ismi de Sonic. Bunun ismini bilmiyorum.
Ay annenin kafası bir böyle bir böyle gidiyor.
Bu, bunun ismi Chaos.
Ah ne kadar sakin bir gün geçirdiğimi daha iyi anladım.
Neyse. Arkadaşlar suya
Buraya mı oturalım?
Şimdi ne kadar Evet.
Şuraya mı? Ay.
Şimdi ne kadar puyu oynadığımı göreceksiniz.
Ay esir düştük yine. Esir düştük yine Mert'e. Okuldan gelir gelmez bununla oynamak istediğine emin misin Mertos?
Eminim.
Bunu bunu okuyacağım bunu.
Arkadaşlar bakın bu kalkan yapmak. Bir daha
Baba, baban seni ön kapıdan mı bıraktı?
Evet yani bahçe.
Çok mu işi vardı babanın?
Evet.
Nereye gitti acaba?
Arkadaşlar şu an Sonic yapbozunun bir parçasını bitirdik.
Ha, anladık.
Hop.
Ay kafam dönmeye başladı. İnanamıyorum. Bir böyle bir böyle.
Arkadaşlar.
Efendim arkadaşım?
Bakın.
Bakıyoruz. Sizi çok seviyoruz çocuklar.
Bakın yü- bakın yüzük kazandık. 10.
Kanalımızdan sakın ayrılmayın. Hoşça kalın.
Kayın.
Hoşça kalın.